Evde çok kolay bir şekilde tavuk tantuni yapıyoruz. Bu tarifi mutlaka kaydedin, favoriniz olacak. Öncelikle lavaşlarımızı yapalım. Dilerseniz hazır lavaş da kullanabilirsiniz. iki su bardağı su, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı maya ve beş su bardağı unla güzel bir hamur yoğuruyorum. Daha sonra on beş eşit parçaya bölüp yuvarlak bir şekilde açıp ve hepsini tek tek pişiriyorum. Bir bezin içerisine alarak kurumaması için kenara alıyorum. Mutlaka beze saralım ki kurumasın. Lavaşları pişirip beze sardıktan sonra hemen tantuninin yapımına geçiyorum. Genişçe bir tavayı ocağa alıp iyice ısıtıyorum. Daha sonra üç parça tavuk göğsünü minik minik doğrayıp tavaya alıyorum ve üzerine bir çay bardağı su ekleyip karıştırıyorum. Tavuğun üzerine eklediğimiz suyla beraber tavuk da kendi suyunu salacak ve kendi suyunda ara ara karıştırarak pişirmemiz gerekiyor. Tüm suyunu çekene kadar tavukları pişirelim. Ne çok yüksek ateş ne de kısık ateşte, orta ateşte pişirmemiz gerekiyor. Tavuklar suyunu çekti. Çok da kurutmamaya dikkat edelim lütfen. Bu aşamada hemen içerisine yarım çay bardağı zeytinyağı ve bir yemek kaşığı da sade yağ ekledim. Siz dilerseniz bir yemek kaşığı tereyağı ya da kuyruk yağı da ekleyebilirsiniz. Yağları ekledikten sonra hemen tuz ve kırmızı biberi de ekliyorum. iki çay kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı kırmızı toz biberi ekledikten sonra tuz ve biberle beraber yaklaşık dört beş dakika boyunca kavurmaya devam ediyorum. Çok az da karabiber ekledim. Sizler tuz ve baharat miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. dört beş dakika kavurduktan sonra içerisine bir çay bardağına yakın su ilave edip pişirmeye devam ediyorum. Suyu ekledikten sonra şöyle iki üç dakika daha pişirmemiz yeterli olacaktır. Tavukları pişirirken bir taraftan da soğan salatası yaptım. Soğanları piyaz bir şekilde doğrayıp tuz ve limonla güzelce ovdum. Daha sonra içerisine ince kıyılmış maydanoz ve sumak ekleyerek harmanladım. Tantunimiz hazır. Hemen bir tane lavaşı tam ortasına alıp biraz yağından alacağım ve tabağa alıp içerisine tavuk ve soğan salatasını ekledikten sonra dürüm yapıyorum. Dürümün içerisine dilerseniz domates dilimleri de ekleyebilirsiniz ama bence domates tavuğa yakışmıyor. Sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben hiç yakıştırmıyorum. Ve tantunimiz hazır. Yanına bol köpüklü ayran ve turşuyla beraber servis edebilirsiniz. Gerçekten muhteşem oluyor. Bu tarifimi gönül rahatlığıyla deneyin. Sonucunu merakla bekliyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun.